Öğretmenim, Allah neden bazı dualarımızı kabul etmiyor?
Değerli yavrum, şefkatli Allah Kur'an'da bizleri dua etmeye teşvik ediyor ve buyuruyor ki, Resulüm, kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ben onlara çok yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Öyleyse onlar da benim davetime uysunlar ve bana iman etsinler. Böyle yaparlarsa en doğru yolu bulmuş olurlar. Eğer Allah bize yardım etmek istemeseydi bizleri dua etmemizi söylemezdi. Tüm dualarımızın kabul olması durumunda neler olacağını hiç düşündün mü? Bir çiftçi yağmur yağması için dua ederken, bir yolcu yağmurun yağmaması için dua eder. Satıcı daha çok kar kazanmak için pahalılık isterken, diğer insanlar ucuzluk olması için dua ederler. Demek ki Allah bizim dualarımızı kabul etse dünyanın düzeni bozulur. Ayrıca ettiğimiz duaların birçoğu bizler için hayırlı olmayabilir. Allah bizi sevdiğinden dolayı bizim için hayırlı olmayan duaları kabul etmez. Birçok insan çok zengin olmak için dua eder. Ama bazıları zengin olduğunda paralarını kötü yerlere harcayacaklarını Allah bilir. Çocuklar onlarca tatlıya ulaşmak için çokça dua ederler. Ama Allah fazla tatlı yemenin onları hasta edeceğini ve dişlerinin çürümesine sebep olacağını bilir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için iyi olabilir ve bir şeyi de sevdiğiniz halde o sizin için kötü olabilir. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Bu sebeple şefkatli Allah bizi çok sevdiğinden dolayı bazen dualarımızı kabul etmez. Örneğin biz Allah'a küçük bir kitap vermesi için dua ederiz ama Allah kabul etmez. Aceleci olduğumuz için hemen Allah'ın bizi önemsemediğini düşünürüz. Daha sonra biraz gecikmeyle daha değerli birçok kitap hediye eder. Dua Allah ile dostça sohbettir. Her zaman ve her yerde onunla sohbet edebilmemiz Allah'ın şefkatindendir. Çok rahat bir şekilde her şeyi Allah'tan isteyebilmemiz onun lütuf ve rahmetindendir. Hatta Allah duanı kabul etmese bile yine de seni eli boş göndermez. Şüphesiz Allah kendisiyle konuştuğun için cennette sana mükafat verecektir. Bu yüzden dua etmenin bize hiçbir zaman zararı olmaz. Ya isteğimize ulaşırız ya da Allah bize daha iyisini verir ve dua etmemizden ötürü bizi mükafatlandırır. Allah ile konuşmak bizi rahatlatır, kalbimizi aydınlatır, mutluluk ve ümit verir.
Tüm bu verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim öğretmenim.